Arkadaşlar Ruby Charon'un 18. bölümünden herkese selamlar. Bayağı iyi ilerledik, çok ilerledik. Gayet güzel, hiçbir sıkıntı yok. Oyuna girdim, bayağı bir BK arıyordu millet. Yarım saat orada kaybettim. Bunu video dışında yapmam lazım. 2008 tarzımızla devam ediyoruz. Şimdi şöyle bir bakacağız. Bakalım bir kaç gün kalmış. 9 gün 1 saat. Lan ben oyuna girmeyeli bayağı oldu. Yani bayağı derken bir 3-4 gün oldu. Neyse bu çok güzel. İlk görevimiz gizli kitabın sayfaları. Uriel görevi. Allah başımız belada. Onun dışında şöyle bir yan tarafa bakacağız. Siyah Rüzgar çetesinin generallerini öldür diyor. Yüzbaşıyı bul. Yüzbaşı hemen arkamızda. 40. görevimize bakalım. Akrep Okçu, Büyük Arahan Savaşçısı. Kesinlikle Akrep Okçu'yu seçeceğim. Çöldeki ben hiçbir slotun bizi üzdüğünü hatırlamıyorum. Biyolog görevimiz gelmiş. Lanet kitabı artık aha, bunu da almamız lazım. Özel bir kumaş, depocuya yardım, ejderha gözü güçsüzlüğü. Hepsini halledeceğiz. Sıkıntı yok. Şimdi en yakın vakit bize şurada bir yüzbaşı var. Arkadaşlar yüzbaşıya geldik. Yüzbaşının görev sonunda verdiği şeyler hiçbir zaman üzmemiştir. Daha önce yok edildikten sonra dahi Siyah Rüzgar çetesi pes etmedi. Adam gibi adam çetesidir. Daha güçsüz olarak devam ediyorlar, pes etmiyorlar diyor. Oldukça vahşi bir yapıları var. Eğer onları yenmeyi düşünüyorsak generallerini öldürmeliyiz. Muazzam. Türk kahvemizi hazırladık. Uzun soluklu bir bölüm olacak. Uzun soluktan kastım 20-25 dakikarız kesin olacak. Bir defa öldürdüğümüzde Zercarcu, Siyah Rüzgar Jakto, Siyah Rüzgar To Su ve Siyah Rüzgar Gurang. Yani bunların generalleri ha bunlar. Bakın bu görev sakat olabilir ha, emin değilim. Bazen mesela oluyor ya. Mesela gri kurt her yerde var ama Murang çok az. Anladınız değil mi beni? Eğer o görevse birazcık başımıza belada aldık diyebilirim. Hemen onun yanında Uriel var. Hiç kaydı kesmeyeceğim bile. Uriel beni çağırmamış ama. Şöyle bir bakalım. Uriel günlüklerini arıyor. Şimdi iki tane götürdün. Hwang Tapınağı'nda yaşayan kibirli fanatikler de hemen yola çık dedi. Anasını satayım. Hwang Tapınağı.
Şeyde mi? Bizim kazdığımız yer mi? Bence orası. Hwang. Doğru. Olabilir. Hwang Tapınağı. Evet. Onun dışında hangi görevimiz vardı? Bir tek biyolog görevimiz var. Biyoloğun da yanına gidelim ama götürecek bir şeyimiz yok. Çok iyi XP veriyor. Ondan dolayı ilk gidelim biz akrep okçuları keselim. Arkadaşlar metnin sonuna geldik. Bu arada akrep okçular şeyden de düştüğü için şu 45 levellik metinden, ondan dolayı şimşek çağırma iyi para eder diye düşünüyorum. Şimşek çağırma. Evet evet eder. Ondan dolayı şeylere girdim. Gölge metninden düşeceği için şu an hem dedim biraz kasılayım hem gölge metni arayayım. İki taraflı şey yaparız. Bakın zaten bu grup, aha mesela akrep okçu var. Gölge metninden acayip fazla atıyor. Arkadaşlar metnin sonuna geldik ama kırmamam lazım. Şu dışarıdaki akrep okçuları ayıklayacağım. Eğer akrep okçu değil de yılan okçu görevim olmuş olsaydı yani şakasız bölüm bitmişti yani. Bölüm derken işte görev bitmişti. Anca bu kadar atar. Yani elim sürekli potu basmayı unutuyorum bu arada. <laughs> Gerçekten bayağı bir fazla unutuyorum. Nedenini zaten şeyini anlamışsınızdır. Neden iki tane baba görev varken şimdi buna geldim. Nedeni tamamen belli. Onlar bizi level atlatır. Level atlatırsa bu elimizdeki hayvan görevi hiç işe yaramayacak. 15'ten bedava XP var. Niye almayalım ki? Yani. Nereye atmıştır atsa atsa? Karanlık vuruş değildir be kanka. Ha? Neyse oysa da sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Şu andan itibaren 24 tane biraz da normal keseceğiz gibi. Arkadaşlar bu metinden şey alamadık. Akrep okçu alamadık ama bu yüksek ihtimal bu metin bize sıkıntı yaratacak gibi ha. Ejderha kutsaması basmak istemiyorum. Ama basacağım gibi. Yok basmadım. Süper. Harbiden süper. Ne attı? Yaşam taşı 0. Bir tane VK salladı. Kesin olaraktan bu eminiz. Gümüş devine sandığı. Büyük kılıç. Büyük kılıç ne yazık ki şey yok. Bu arada dediğim gibi yani şunu yerden düşürdük biliyorsunuz. Bir 10 kritikli hali bize bir denk gelse falan bence çok tatlı olur. Onun dışında birazcık gezeceğiz. Akrepler özellikle şey yapmam lazım. Bulmam lazım. Arkadaşlar biliyorsunuz ben her güzel anı oyunda benim için kayda alıyorum. Bakın benim için de güzellik bu. Bakın şu haydutlar beni bu arada sıkıntıya sokacak. Söyleyeyim ben burada ölürüm ha. Basacağım lan gerekirse.
Vallahi bastım. Şey gitti ama o kadar güzel duruyordu ki bakın 8K 8K XP geliyor. Ve en az şurada 3-4 tane şey kestim ha. Akrep okçu. Yine de değmez tabii ki. <laughs> Ama yani oyunda bizim spontan gelişen tamamen doğaçlama anlarımızdan biri. Ben bunu kayıt dışı da olsa da yapacaktım. Şöyle dedim bir toplu gireyim bunlara. Bakın şurada da var 2-3 tane. Onları da keselim. Bitireceğiz böyle böyle. Ya aslında benim bir tık bu seviyede istediğim karakter savaşçıydı. Nedeni sadece bir tane, iki tane itemden dolayı. Bir demir plaka, ikincisi aslan katleden. Çünkü biliyorsunuz oyunu emek oynuyoruz. Yani şimdi bakın 40 leveliz, hala kötü şans zırhımız var. Bu arada var ya, bunu acil değiştirmem lazım. Diğer çarda bir iki won var. O da emek won'umuz. Bütün BK'ları satarak biriktirdim. Oradan onu falan alıp bir şey 3-5 böyle bir şeyler yapıp güzel bir zırh çekmem lazım. Sürekli bir şeylerimiz yıpranıyor. Ben neden yürüyorum? Yıpranıyor dediğim gibi. Bir ayar çekmek lazım. Dediğim gibi savaşta aslan katledini çok fazla istiyordum. Nedeni tamamen görüntüsünden dolayı. Ve böyle ben çift el silahlarını seviyorum. Bakalım yani Sura'da da güzel şeyler var. Halledeceğiz. Sıkıntı yok. Metnin sonuna doğru görüşürüz. Arkadaşlar metnin sonuna doğru geldik. Sayılır. Şöyle inip şunları kesmem lazım. Yoksa şeye gidiyor. Adını siz söyleyin. Lan şey çıkmış. Çöl haydutları. Vuruyor ya. Elimde olan bir şey yok yani. Hani ona karşı pek fazla koyamıyorum. Yüksek ihtimal 60 levele de gelsem çöl. Lan dolunay gibi bir şey gördüm. Kalan 15'te tam kesti. Bir saniye. Soğutma taşımız aldık. Bu arada niye çok fazla define sandıkları atıyor? BK sanırım. Ha. Bende acayip bir görme problemi var. Şimşek çağırma şurada da vardı. Ulan yanlış hatırlamıyorsam iyi. Şimşek çağırma. Akrep kuyruğu da artıldı. Artısız da anka kuşu. Şeytan artık kanama ama abi çok para etmiyorlar ya. O beni çıldırt. Ananı avradını. Bu ne oğlum? Biri Pascal'le kesmeye çalışmış.
Ha, bunlar da Paskalya'nın koruyucuları. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Baba büyüksünüz, ne diyelim yani. Arkadaşlar bu metnin de sonuna geldik sayılır. Hastalık metni, pardon. <laughs> Şeylerden dolayı hastalık metni olarak aklımda kaldı. Büyülüm kapanmış. Şöyle şunu bir... Ah, yattık. Yatmamam lazım. Yatmamam lazım. Nedeni... Lan yarım saatlik şey basılıydı ya. Arkadaşlar az önce ayağa kalktım. İnternet gitmiş. Bir kere daha öldüm. Bakın şurada kaç? 205.000 tecrübe puanı gitti. Yani şu gerçekten üzücü. Sonuç olarak bir metin için özellikle bakın şu az önce yani en son kestiğim metin için bayağı bir gezinti yaptım. Ya bazen arda arda çıkıyor biliyorsunuz zaten hepiniz, hemen çoğunuz oynadığı için. Zor oluyor, o yüzden üzücü. Daha dikkat etmem lazım ama internet problemleri benim elimde olan bir şey değil. 20 şu an kastım. Az önce deneyim tarafım kapalıydı. Şu an deneyim tarafımı açtım. Yüksek ihtimal 12 tane falan kalmış. 12 tane de kendi elimle keserim artık. Arkadaşlar bu arkadaşımız da sonuncu akrep okçumuz olacak. Sonra görev bitmiş sayılıyor. Neyden yine zehir yedik? Ulan zehir yiye yiye bir yer olduk ya. Artık gidebiliriz. Uriel görevi ve sonrasında yüzbaşının bize verdiği görevleri yapabiliriz. Paskalya'da dengim olsaydı girerdim. 40 leveli alıyorum da 50 level boyu uzun uzun şeyler çıkıyor. Şöyle bir duralım. 21.65 bu aslında 24 falandı. 24 24.5 olması lazımdı yani. Biliyorsunuz bir tane yattık. Güneş üstü K geldi. Bakalım inşallah onu yere atmadı diyecektim. Zaten full HP devam ediyorum. Şöyle özellikle gizli kitabın sayfaları kaçıncı sayfa? Karanlık Tapınak'ta. Ha, bir yere gitmeme gerek yoktu. Karanlık Tapınağı'na gideceğiz. Şimdi Karanlık Tapınağı'na doğru gidelim. Arkadaşlar şimdi komedi bir olay yaşadım. Bakın yüzbaşına rapor ver diyor. Yüzbaşına git ve Siyah Rüzgar Çetesi generallerini öldürdüğünü bildir dedi. Az önce ben bir tane 30 levellik karanlık metin kestim. Abi benden istediği şey o kadar kolay mıydı? Yani normal grupta olan mıydı? Ben mesela şey sandım. Size demiştim zaten. Gri Kurt Murang gibi çok nadir çıkan şeyden sandım ama meğersem normal şey grubuymuş. Hatta size şurada göstereyim. Zahmet olmayacak çünkü o kadar kılçıksız ki yaptım ki görevi. Yani bakın şu biraz daha iri yarı bir ha. Şunlar falandı yani o zaman görev. Ya yüzbaşı bu kadar kolay görev vermez. Neyse gidelim. Arkadaşlar şu metni gördüğüm zaman yemin ederim acayip böyle hoşuma gidiyor ya. Şu adama da hatırı sayılır bir yardım yapalım. Yüksek ihtimal şey çağrı. Ulan yattı bir de lan. Kalk kanki.
Arkadaşlar kendisiyle biraz sohbet ettik. Çok güzel bir arkadaş. Öyle takılıyor. Biz de ona takıldık biraz. Zorlanıyordu bir tık keserken. Yüzbaşının yanına da geldik. Şimdi yüzbaşına gidelim. Gerçekten yani yaptığım en kolay görevdi. Ben bayağı bir uğraştım. Hatta yolda giderken şey düşünüyordum. Lan Uriel'in görevine gideyim sonra ona giderim, bu zordur falan diye. Meğersem bedava görevmiş. Şöyle gelip tıklayalım hemen. Kırmızı iksir o yere attı. 1 milyon tecrübe puanı artı bir lisan yüzüğü. Generalleri öldürdün. Siyah Rüzgar çetesinin generalleri yokken yok etmek daha kolay diyor. Oğlum hiçbir şey yapmadım ki ben. 1 milyon. Oh temiz lisan yüzüğü 30 gün boyunca tüm imparatorluk dillerini konuşabilirsin. Oo, kırmızı bayraklarla konuşma. Adamdır onlar. Neyse. Gidelim. Şimdi güçlü vuruş 6 tane. BK alınır. Adet 6 M'den diyor. Anasını satayım. Dur ben şu yan çara bakayım. Arkadaşlar Hwang Tapınağı'na yaklaştık. Beraber gidelim. Bana oradaki kibirli fanatik, kibirli karanlık fanatiklerde olduğunu söylüyor. Güzel bir yolculuk oldu. Yayan geldik. Şöyle bir bakalım. Yayan gelmek dışında <laughs> başka bir şansım var mı diyeceksiniz. Var. Şöyle bir şurada bir şey var. Çünkü pıt diye gidebiliyoruz onun yanına. Onu kullanmıyorum. Çok şu anlık kullanmadım. Yukarı doğru bir çıkalım bakalım. Biliyorsunuz ki zaten Hwang Tapınağı çok büyük. Sadece biz şu an bir odasındayız. Şöyle şuradan hesap edin. Ulan ne damarlar da vardır şimdi de. Yapacak bir şey yok. Şu an olayımız başka bir şey. Şöyle bir bakarak gideceğiz. Kibirli karanlık tutturduk. Fanatiği tutturamadık. Fanatik de şöyle şişko olan herhalde. Tam emin değilim. Aha, kibirli karanlık fanatik değil mi o? Kibirli karanlık fanatik. Tamam. Bakın şunlarda. Bakın bir tanesinde ulan elmas taşı var yerde. Adam elmas taşı sallamış. 17'li diye sallamış ya da çarı AFK vermiştir. Şöyle bir keselim bakalım kendisini. Ha, öyle kolay düşen bir şey değil o zaman. Yani Uriel görevi sonuçta. Olmaması lazım zaten. Arkadaşlar hiç beklenmedik bir anda bayağı bir yukarı çıktım. Bakın şu an 2'deyim ama 4'ün pardon 3.'ünün aşağısına doğru geldim artık grupları kese kese. En sonunda şurada bir tane günlük sayfası. 3. sayfa. Bakalım şimdi Bilgehan Dede diyecektim lan.
Şimdi bu Uriel bazen şey yapıyor. Bir kağıt götürüyorsunuz. Diyor ki ha istediğim sayfadaki yazıları buldum. Şimdi git bana bu anıttaki bir şeyi al ya da onu al şunu al gibi şeyleri oluyor. Ama Uriel her zaman hakkını da veriyor. Yani şimdi onu bunu yaptırıp normal bırakmıyor. Fazlasını veriyor. Eğer öyle bir şey derse bizim için sıkıntı yok. Hemen şöyle sizle beraber yanına doğru gidelim. Bakalım ne diyecek. Lan direkt Uriel'in yanına ışınlandık. Ah bir sonraki ipucunu buldum mu bak mesela. Bakalım ne diyor. Şeytani enerjinin düştüğü yere geldik ancak bu yetersiz. Bu büyüyü nerede yapacaksın? Yok bu çölündeki gizli yer hakkında bilgiler var diyor. Bütün umudumuzla oraya ışınlanacağız diyor. Ejderha Vadisi'ndeki amaçlarını başaramadılar. Yongpi çölünde çok nadiren insanlara rastlarsın ve büyük çoğunluğu hala keşfedilmemiştir diyor. Yongpi. Oğlum yere yaşam kutsaması diye bir şey düştü. Ha tamam şey. Ama süper. 89 mu? 89 aynen. XPS salladı bizi. Yok. Ne oluyor? Bilge Uriel diğer sayfanın Yongpi çölündeki maymun zindanı olduğunu düşünüyor. Orada dördüncü sayfanın olabileceği bir anıt var. Yongpi çölüne git ve anıtı bulmak için maymun zindanına bak diyor. Allah Allah, işlere bakın. Harbi durumlar karıştı. Başladığımız görevi bitirelim. Yan görev, av görev, biyolog, odur, biyolog alamadım. Biyoloğu video dışı yaparım. Son bir lanet kitabı kaldığında size gösteririm. 15 tane lanet kitabı her gün size götürüp göstermemin pek bir anlamı yok. Şimdi büyük yol başlar. Çöle doğru gidiyoruz. Arkadaşlar yanlış hatırlamıyor isem şurada olsa gerek. Maymun zindanı. Bir tane şurada var ama bu ya birinci ya ikinci sayfa için geldiğimiz yerdi. Tam emin değilim. Şurası olmadığını hatırlıyorum. Yani tamam içeride yolu ezbere bilmesem de biraz bakacağız, yardım alacağız. Zaten ben bu arada 50 kere gelsem yine orayı ezberleyemem. Önceki görevlerin de hepsini kaç tane karakter değiştirdim ben biliyorsunuz. Ama bana çok mantıksız geldi ya. Şu an mesela 4. sayfa görevini yaptığım zaman bir şey verecek mi bana? O konuda emin değilim. Acaba görevin ödülünü önden mi verdi? O da şaşırtıcı olur. Ama bura diye hatırlıyorum ya. Şöyle bir yakınlaştıralım. Şöyle girdiğimiz zaman anlarım ben zaten. Bakalım. Maymun zindanı. Aynen. Burası. Net burası ya. Arkadaşlar yüksek ihtimal. Of. Bakalım. <laughs> Yanlışlık olmasın. Sağ sağ.
Sağ. Son kısımdayım diye. Hayır hayır hayır, ölmemem lazım. Ölmemem lazım. Ölürsem bittik. Hareket hızım gider. Hareket hızım giderse sağ sağ sol, tekrar bir sol, duble sağ olması lazım. Şu dönüşte eğer bulamazsak bittik zaten. Of, orada. Tamam. Tamamdır bu görevde. Tamam. Şöyle tıklayalım. Ama burada eski bir günlük sayfası yok diyor. Başka edip devam edip başka bir anıt bulmalıyım diyor. Oğlum nasıl böyle bir şey olabilir? Yanlış yere mi geldik? Yo. At madalyonu mu? Lan bu kadar kolay mıydı bu? Patır patır para veriyorduk. Şunu da keseyim bir. Neyse durun ben bir bakayım. Arkadaşlar yüksek ihtimal. Oğlum bunlar ne böyle? Taş maymunlar falan var burada. Of. İlk sağa. Sonra ilerideki soldan döneceğiz. İnşallah yakalarsak. Ananı satayım, çıkmadı sandım. Hayır. Ölmek istemiyorum. Abi 10 XP alacağız. 20 benden almayın ya. Of. Ulan yıl dönüm parası. Neyse. Neyse Allah'tan X kaybetmedik. Şöyle lan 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 lan, hayır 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 hayır. Lan bir tane maymun nasıl engel olabiliyor ya? Neyse tamam. Oğlum. Tamam ben bitirdim zaten, sıkıntı yok. Bu saatten sonra beni indirebilirsiniz. 750 bin tecrübe puanı verdi. Muazzam. Peki Uriel beni çağırmıyor mu? Uriel'den bir şey yok mu? 4. sayfa zaman sınırı yok diyor. Ben Uriel'in... Evet Uriel bir de çağırıyor. 750 bin de burada verdi. Oğlum ne oluyor? Arkadaşlar çok garip şeyler oluyor. Abi seyyar satıcısı beni niye çağırıyor? Lan ne oluyor oğlum ya? 41. seviye görevi yılan kılıççı. Tamam çerez. Aa biz 41 olduk ya. Ondan dolayı çağırıyor. Yan görev ticaret talebi. Lan ben köye giderken bir baktım. Bu beni döndürdü yoldan. Yani bunu görünce köyün arka tarafından gidecektim. Bu sefer dedim merkezden gideyim.
Takılarla ilgilidir kanka sen. Savaş kolay değil. Her yerde mal kıtlığı var diyor. Yüksek ihtimal biraz yan kazanmak ister misin? Yardıma ihtiyacım var. Savaş kolay değil. Mal kıtlığı var. Yine aynı şeyleri söylüyor. Yan... Ayrıyeten bir takı ve iplik var lazım bana. Birini satıcı bayandan, diğerini de Aryong'dan temin edebilirsin diyor. Yok, almayacağım. Çünkü ben bir şeyleri hatırlıyorum. Emin değilim. Güvenemedim. Normalde kolay kolay hayatta görev reddetmem biliyorsunuz zaten. Bu görevle alakalı kötü şeyler hatırlıyorum. <laughs> Tam emin değilim ve karşılığını ya satıcı bir adamdan abi esnaftan bir şeyin tam karşılığını alamazsın. Genel için geçerli bu. Herkes şey yapmıyorum. %80'i, %90'ı hayatta da oyunda da bakın demirciye gidin. Demirci size zınlık koklatmaz. Gerçek bir ticaret adamı. Seyyar satıcı 25 tane gümüş kılıç al dediği görev var yani. Ben böyle adam görmedim yani. Bunlar bilmiyorum. <laughs> Nasıl? Oğlum yine bir şeyler köyde bizi çağırıyor. Bakalım bu kim? Uriel. Tamam, onu anladım. Tekvan Teo Vahdani kim ya? Abi Teo Vahdani beni niye çağırır? Oyuna Araplar mı geldi? Gidelim bakalım hepsine. Durum neymiş? Arkadaşlar videoya kolay kolay ben söylemem biliyorsunuz. Bir like atarsanız gerçekten benim için muazzam olur. Biliyorsunuz dönem dönem izlenmelerimiz yükseliyor, düşüyor. Yükselme derken şimdi benim için 1000 izlenme güzel izlenme. Çok güzel izlenme. 1000 benim için yüksek. Bazen 100 oluyor. 100 de kötü tabii ki. Ben maymunların yaşadığı büyük maden. Ancak senin sanırım kötü enerji yetersiz vesaire. Aklıma en yakın zamanda diğer yerde bulmalıyım. Oğlum sen nasıl bir kralsın? Harbiden sen nasıl bir kralsın? 750 oradan verdi, 2 oradan verdi, 2,5 oradan verdi. Bu kadın daha ne yapsın? Yani bana bir söyleyin abi. Bu ne? Tamam. Şimdi bizi çağıran bu. Oğlum yüzbaşı yüzbaşı. Abi muazzam, muazzam. Çok güzel şeyler bunlar. En istediğimiz olaylar. Şurada şu adamın görevini hiç yapmadığıma %1 milyon eminim. Bu bölüm ortalama bir... Abi combo sanatı. Basamıyoruz mu?
Ha, 50 seviye, tamam. Ben böyle yerden bazen Shinjun bilmem ne Jun kitaplarını alıp böyle basmayı çok seviyorum. XP'm falan gidiyor ama sıkıntı yok. Hiç problem yok. Arkadaşlar bölüm için gayet güzel dakikalar oldu. Güzel bir emek oldu. Güzel bir hikaye oldu aynı zamanda da. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.